Bueno, gracias por las felicitaciones. Uh, nosotros estamos trabajando uh, mucho en el mercado, estamos ya hablando con algunos jugadores. Creo que es importante construir un equipo uh, líder, uh, un equipo que pueda tener jugadores que cogerán la responsabilidad en el campo, un equipo donde, donde cada uno se puede sentir importante para el equipo.
Öncelikle tebriğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Daha önce de aslında bahsetmiştim. Bizim sahadaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi sahanın tamamında, oyuncuların tamamında sorumluluk alabilecek oyunculara sahip olabilmek, lider oyunculara sahip olabilmek, herkesin eşit şekilde sorumluluğu yüklendiği, herkesin eşit şekilde yükü sırtladığı bir takım oluşturabilmek.
Y vamos a ver si, si podremos, si podremos fichar algún, algún jugador eh, que tiene al nivel de, de Marek Hamšík.
Marek Hamšík özelinde bakarsanız eğer, Marek Hamšík seviyesinde, o yaşta, o tecrübede, o profesyonellikte bir oyuncu bulabilmek çok kolay değil.
Es muy difícil encontrar un, un jugador así, con esa edad, con esa experiencia, con esa profesionalidad.
Çünkü Marek'in buraya geldiği ilk gününden itibaren otuz üç yaşında çalışmaya bu kadar iyi niyetli çalışan ve çalışmaya bu kadar aç bir oyuncu bulabilmemiz çok kolay değil.
Marek ha sido ejemplo para todos los jugadores de Trabzonspor en estos dos años, en su trabajo diario, en su comportamiento, en el campo, fuera del campo.
Bizim de görüştüğümüz birçok oyuncu var ve bu oyuncularla tabii ki görüşmelerimizi sürdürüyoruz. İyi oyuncular aramıza katmaya çalışıyoruz. Biz de eğer Marek seviyesinde, ona benzer, o yaşta, o tecrübede bize bu liderliği gösterebilecek oyuncu bulursak tabii ki aramıza katmak isteriz.
Y digo, encontrar un jugador con treinta y tres años que tenga esa mentalidad no es fácil.
Ama dediğim gibi zaten şu an görüşmelerini sürdürdüğümüz çok oyuncu var ve bu oyuncuları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Si lo encontramos, lo vamos a fichar. Si no, pues vamos a construir un equipo.